Hocalarıma teşekkür ediyorum. Şimdi sevgili Peygamberimizin hayatından kısacık slide gösterilerimiz olacak ve hemen arkasından bizim bu organizasyonu yapabilmemizde bize çok büyük desteği olan değerli belediye başkanımız Bahri Kesici Bey'in kısacık bir konuşması olacak ve bitireceğiz. Değerli misafirlerimiz, akşamın bu yorgun saatlerinde çok büyük bir fedakarlık gösterdiğinizin bilincindeyiz. Birkaç dakikacık zamanınızı daha rica ediyoruz. Allah-u Teala hepinizden razı olsun.